Değerli hemşehrilerim, kıymetli vatandaşlarım, sevgili büyüklerim, küçüklerim, çok değerli gençler, öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyor. Sizlere sevdiklerinizle beraber geçireceğiniz nice güzel günler diliyorum. Bugün klasik bir bayram tebriğiyle iktifa etmeyip bu güzel ve manalı günü birazcık daha farklı geçireceğimiz bir teklifte bulunmak istiyorum sizlere. Hem ağzımızın tadı değişsin, hem bayram neşemize neşe katsın. altı yüz yıl önce yazılan Abdülkadir Meragi'nin Ahmet Nesimi Subhudem adlı İslam sanatlarının da klasik Türk musikisinin de bir numuneyi imtisali olan eseri evde internetten hep beraber yüksek sesle dinlemeye davet ediyorum sizleri. Bu vesileyle hem sevdiklerimiz, kendimiz yeni bir eser, yeni bir besteyi dinleyecek hem de özellikle çocuklarımızı dijital bağımlılıktan ve sosyal medyanın tasallutundan kurtaracak, onlara sosyal medya ve dijital dünya dışında bizim kendi kültürümüze ait sanat, edebiyat ve musiki gibi değerlerimiz olduğunu da hatırlatacak bir faaliyette bulunalım istiyorum. Ee, bu eser yaklaşık altı yüz yıl önce yazıldığı için Farsça yazılmış. Eğer internetten Türkçe açıklamasına ulaşabilirseniz dinlerken daha fazla keyif alacaksınız. Ee, çok sayıda yorumu var. Bülent Ersoy'dan e, birçok koroya varıncaya kadar çok fazla sanatçı bu eseri yorumlamış ama ben en fazla T R T İzmir Korosu'nun ta siyah beyazlı televizyon döneminden yapılan çekimini çok seviyorum. O icra çok güzel. Ee, biraz daha ritmik ve tempolu okumuşlar. Ee, bu eser de sanki bu bestede biraz öyle gerektiriyor gibi. Ee, tavsiye ediyorum. Hayırlı bayramlar.